Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Cumhuriyet Halk Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Kadir Aydar oldu. Kadir Aydar olduktan dakikalar sonra Tam Adana TV'ye konuştu. Ankara'da bulunan Kadir Aydar şöyle konuştu. Gururluyum, mutluyum, yarım kalan hikayemizi tamamlamaya geliyorum dedi. Kadir Aydar'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ceyhan Belediye Başkan Adayı olarak isim açıklamasından sonra hayranları, destekleyenleri seçim ofisine akın etti. Dev ekrana Kadir Aydar'ın adaylığının açıklandığı program yansıtıldı. Aydar'ın destekçilerinden yağan yağmuru aldırış etmeden hep birazdan şarkılar söylediler.
Adanalı olmak
Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi 31 Mart 2024'te yapılacak yerel seçimlerde Adana Büyükşehir ve birçok ilçe belediyelerinde aday gösterilen isimleri belirledi. Buna göre Adana Büyükşehir Belediyesi Zeydan Karalar yeniden aday olarak gösterildi. Özgür Özel Adana'ya Zeydan Karalar yeniden hayırlı uğurlu olsun dedi.
Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, mevcut belediye başkanımız Sayın Zeydan Karalar olarak belirlenmiştir.
Milliyetçi Hareket Partisi ikisi büyükşehir olmak üzere 14 il ve 41 büyükşehir ilçe belediye başkan adaylarını açıkladı. Buna göre Bilal Uludağ ve Necip Topuz yerine korurken Pozantı'da Mustafa Çay'ın yerine Ali Avan, Karahisar'da da Saadettin Aslan'ın yerine Bekir Şimşek gösterildi. Cemre Bayrak, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, partimizin yetkili kurullarının yapmış olduğu değerlendirme ve Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin onayları sonucunda 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimlerinde adaylıkları kesinleşen iki büyükşehir, 12 il ve 41 büyükşehir ilçe belediye başkan adayımız olmak üzere toplam 55 adayımızı açıklıyoruz dedi. Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesi ve Adana Milletvekili Muharrem Varlı Genel Başkan Devlet Bahçeli'ye bağlılığını bildirdi. Varlı bu sabaha karşı sosyal medya hesabından gerçekleştirdiği paylaşımda liderimin aldığı her kararın arkasındayım dedi. Bilindiği gibi Muharrem Varlı'ya yakın bazı belediye başkanları Bahçeli tarafından yeniden aday gösterilememişti. AK Parti seçim beyannamesiyle birlikte aday tanıtım programını 15 Ocak'ta gerçekleştirecek. AK Parti'nin Adana Büyükşehir Belediye Başkan adayı Halil Nacar, Abdullah Çalışkan ve Fatih Mehmet Kocaispir arasında belirleneceği öne sürüldü. Ankara'dan edindiğimiz bilgilere göre Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir'i Büyükşehir adayı olarak gösterileceği konuşuldu. Genel Merkez'in Kocaispir'e bugün tebliğ etmesi bekleniyor. Yüreğir Belediyesi'nin aşevi sabahın ilk saatlerinde çalışmalarına başlıyor. Kazanlar ihtiyaç sahibi aileler için kaynıyor. Yemek yapamayan engelli, yaşlı ve kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşların sofralarına her gün sıcak yemek ulaştırılıyor. Yemekler son derece hijyenik ortamlarda hazırlanıyor. Aşevi aracılığıyla 4200 aileye dağıtım yapılıyor. Geçici destekler yerine vatandaşların daima yanında olmayı ilke edindiklerini belirten Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, sosyal belediyecilik anlayışıyla hizmet üretiyor, İlçemizde dayanışma ve yardımlaşmanın en güzel örneklerini sergilemeye gayret ediyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da gönül köprülerini kurmaya, ihtiyaç sahibi ailelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz dedi.
Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.